Koyu bir Galatasaray taraftarı olan Çağan Toprak'ın hayalini daha önce TRT Haber ekranlarından duyurmuştuk. Bu çağrıya kayıtsız kalmayan Galatasaray küçük Çağan'ı unutulmaz bir anı yaşattı. Nadir görülen bir kas hastalığıyla mücadele eden Çağan İstanbul'da Galatasaray Bodrumspor maçını stadyumda izledi. Futbolcularla tanışma fırsatı yakaladı.
Vurdu ve gol oldu.
En büyük hayalim Galatasaray. Oradaki futbolcularla tanışmayı çok isterim. O atmosferi yaşamayı çok isterim.
En büyük hayalini TRT Haber ekranlarında bu sözlerle ifade etmişti. 13 yaşındaki DMD hastası Çağan Toprak'ın o hayali gerçek oldu.
Kocaman bir yer. Taraftar çok coşkulu. Çok güzel bir ortam vardı. Golleri izlerken çok heyecanlandım.
Taraftarı olduğu Galatasaray'ın daveti üzerine Çağan İstanbul'a gitti. Galatasaray Bodrumspor maçını locadan izledi.
Osimhen'le tanıştık. Yani fotoğraf çekindik, imzasını aldım. O an çok mutlu oldum. Bana hediye edildi bu forma. Bu formayı da ben çerçeveletip evimin en güzel köşesinde sergileyeceğim.
Çağan hakikaten hiç uyuyamadı. Sürekli böyle şey, orada ne yaşayacağız, nasıl yapacağız? Çağan heyecanı anlatılmazdı gerçekten.
Anne Bahar Toprak, 9 yıldır nadir görülen bir kas hastalığıyla mücadele eden Çağan'ın sağlığına kavuşacağı günü hayal ediyor.
Oğlumun hayali gerçek oldu ama benim en büyük hayalim de oğlumun bir an önce sağlığına kavuşması. Ben de oğlumun yaşamasını istiyorum.